Ah Yusuf. Ee, versene müjdeyi, kız evet dedi mi?
Müjde sonraya kaldı hala.
Aa, nasıl yani?
Kardeşinin tansiyonu çıkmış, gelemedi.
Hay Allah. Aksilik işte.
Olsun, bir bakıma iyi oldu.
Yusuf, vaz mı geçtin yoksa?
Yok hala, o yüzden demedim. Havva'yı beklerken Mehmet geldi otele. Canımı sıktı biraz.
Hala başkanlık hikayesi mi?
Aman. Sanki ben inandığımdan olmaz diyormuşum gibi davranıyor. Hayır, dediklerimi niye ciddiye almıyor bir anlasam. Onun iyiliğini, ailenin huzurunu düşünüyorum. Başka bir şey düşündüğüm yok hala.
Boş ver şimdi Mehmet, onu daha sonra konuşuruz. Da Havva ile ne zaman buluşacaksınız onu bir söyle.
Bilmiyorum ki. Ama bu defa sıradan bir evlilik teklifi yapmayacağım öyle yemekle falan. Daha güzel bir şeyler bulmam lazım.
E bence de.
Belki sen bana yardım edersin ha?
Yo. Öyle hazıra konmak yok Yusuf Beyciğim. Hayatınızın en önemli anını kendin yaratmalısın. Sonra Havva ile her aklına geldiğinde onun gözlerinin ışıltısına bakıp vay be ben ne yapmışım deyip gurur duymalısın. Akşama ne kaldı şurada? Kalsan da beraber yemek yesek.
Sonra yine gelirim hala. Zaten yemeklerini çok özledim.
<laughs> Canım benim, ne zaman istersen gel.
Tamam.
Şimdi hastaneye mi gidiyorsun?
Yok. Toprağın kızı vefat etti dedim ya. Onun mezarını yaptırdım. Gidip ona bakacağım nasıl olmuş diye. Sonra şirkete geçerim.
Tanımasan bile anlattıklarının için parçalanıyor halini. Ne talihsiz yavrucak. İnşallah bundan sonra yüzü güler.
İnşallah. Elimden geleni yapayım da ben. İçindeki acılar hafifler belki.
Senin için çok değerli, farkındayım.
Öyle hala. Toprağın bizim için yaptıklarını düşününce az bile. Gerçi ben bunları karşılık olsun diye yapmıyorum ama. Ya bir tanısan öyle iyi bir kız ki. Sevgi dolu, temiz kalpli. Azıcık takdir etsen yüzü kızarıyor. Öyle bir kız. Yüzüne baksan zarar vermeye korkarsın. Hayata tam tersi hoyrat davranıyor işte.
Ne tuhaf. Bazen dilediklerimizle yaşadıklarımız öyle tezat oluyor ki şaşırıp kalıyor insan.
Hala,
Hı?
bu muhabbete doyum olmaz. Ben kaçıyorum artık.
Ay Yusuf.
Efendim?
Abimler burada olduğumu biliyorlar mı?
Galiba biliyorlar. Ama ben hiç konuşmadım.
Neyse.
<laughs> Ay ben de daldım gittim vallahi. Kızım deli işi bu. Uğraşıp durma şununla. Bunu birkaç defa ben de denedim ama biliyor musun iki parçasını yan yana getiremedim vallahi.
Benim hoşuma gidiyor anne. Rahatlıyorum işte biraz.
Aynur maniküre gelecek. İstersen o gelmeden bir kahve içelim ha.
Yok istemiyorum.
İyi. Sen bilirsin. Münevver,
Efendim?
sen halana mı gittin?
Evet.
Yusuf da gitti öyle mi? Aferin kızım. Aferin. Sana da aferin, abine de aferin. Yani biz bu kadınla görüşmüyoruz diyoruz. Can düşmanıyız diyoruz. Ama maşallah siz gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Birbirinize hediyeler alıyorsunuz, veriyorsunuz. Ne iyi. Rüzgar'ı da götürseydiniz keşke.
Anne o bizim halamız. Ayrıca kimse kimseyle can düşmanı falan da değil. Halam size küs bile değil zaten.
Yok bir de küs olacaktı. Kabahatli. Tabii boynu kıldan ince olacak. Ay neyse neyse. Ay lafından bile ensem uyuşuyor. Bana bak Münevver. Sakın babana bir şey söylemeyin. Adamı da sinirlendirmeyin ha. Hadi kalk kalk. Kalk zaten tansiyonların fırladı.